Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüzen şeyler yapacağız ve çizeceğiz. İhtiyacımız olan şeyler bir tabak boş olacak. Bir de su ve tahta kalem. Şimdi ben bir şey çizeceğim.
Sürmesini beklememiz gerekiyor mu bilmiyorum. Ben bir adam çizeceğim. İlk adamla başlayalım. Alıştırma olsun. Bak şurası tam olmamış. Hadi bakalım. Acaba
Acaba işe yarayacak mı? Bakın.
Anne de adamı çizeceğim ben.
Aa, olmadı. Niye?
Bakın böyle çok komik bir şey çizdim. Adam. Bu da diğer eli. Hafiften arkadaymış. Çok hafif. Aha, aha, aha. Yavaş yavaş çizmem gerekiyordu. Ayağa dönüyor. Ayağa dönen adam. Bence çok komik oldu. Ayağını döndürebiliyorum. Ayağa
Çiziyor arkadaşlar. Acaba ne çizecek?
Çok farklı bir şeyle başladı. Aa, sanırım balık çiziyor. Çok güzel bir şey oldu. Oradaki o çizgi ne acaba? Ha, ağzını diğer açılmadığı için.
Ama ağzı koptu. Ağzını kocaman açmış bir balık bu. Bu ağzını kocaman açmış bir balık. Gözünü kaybetti. Baba göz çizme. Onun topuymuş. Bu da yemi.
Çağan çizdiğimiz balık dönüştü.
Ne oldu?
Anne ben
Aa.
Bu kuyruklu bir balık neye benziyor? Aa, kuşa dönüştü şimdi de.
Nasıl ya? Nasıl mı? Nasıl kuş? Anlayamadım ben. Aa, şimdi 5 oldu. Çok farklı ya. 5 oldu.
Ben çiziyorum, çok güzel olacak.
Biraz düzeltelim. Ve şimdi onun üstünden tekrarlayacağım. Çünkü güzel olması gerekiyor. Bu bir pirana. Bu gözünün tutulması için olan yer. Böyle bir gözü olsun istiyorum. İçini boyayacağım hafif. Ama biraz kalın olsun boyamak. Baba dökme. Güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Güzel oluyorsa yorumlara yazın. Anne burada yorumlara güzel oluyorsa pirana güzel yazın. Tamam mı? Tamam baba. Çok güzel oldu.
Hadi, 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 hadi tutar. Tutarsın oğlum. Oğlum tutarsın.
Arkadaşlar bunun ruhu kaldı. Gözü kaldı, ruhu kaldı.
Balık çizdin, cadıya dönüştü küçücük.
Lan ruh oldu bu ruh.
Bir Yunus olacak küçük bir Yunus. Bu da kuyruğu. Çok komik bir şey oldu. Acaba olacak mı tekrar? Çok komik. O kadar komik ki ben bile gülmek istiyorum.
Ah, tuttu. Tuttu. Tuttu vallahi tuttu. Aa, bu yap.
Hepinize merhaba diyorum az kalsın.
Böyle ağzına yapmayacağım. Şurası ağzı, ağzı kapalı gibi. Böyle. Çok basit bir balık oldu. Arkadaşlar sanırım olacak. Kuyumsuz bir balık oluyor sanırım. Aa, olacak. Aa, gözü tuttu. Aa, bu bir.
<laughs> Oğlum paramparça oldu yine ya.
Baba. Ne? Baba sen?
Aslında işin en büyük sırrı suyu çok yavaş dökmek. Siz de yapmak istiyorsanız yapın ama çok yavaş dökün suyu. Tamam mı? O çok yavaş. Babam gibi. Böyle kenara koyun. Minicik damla damla insin.
Ama babamınki tabii ki başarısız olduğu için olmadı. Babam bu işlerde hiç güzel. Çok güzel. Aa, biraz ben de başarısız.
Acaba ne çizeceğiz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Böyle benim. Aa, şemsiye sanırım. Yok bu tekne, tekne anladım. Böyle olursa tekne olur. Acaba çıkacak mı? Babam bu işlerde çok kötü yapıyor.
Kötü mü?
Evet. İnanmıyorum çünkü çıkacağına. Vallahi çıkartıyor. Baba bu...
Ya.
Sanıyordum. Ama çok başarılı çiziyor.
Evet Çağan. Yeni çizimi alalım.
Bitti.
Bu kadar mı?
Evet.
Bununla başaracağız diyorsun.
Evet. Kurtarırım.
Ben de alabilir miyim kalemi?
Al. Bir şey yapma sakın kaleme.
Bence yapmalıyız.
Hayır, hayır. Ben yapayım o zaman.
Dur bir saniye.
Ben yapayım o zaman. Ben yapayım. Tamam.
Küçük bir şey çiz, detaysız olsun.
Evet. Tamam.
Birleştir, birbirinden ayrı şeyler olmaz. O ne Çağan? Karpuz mu o?
Evet. Biraz detay. Çok kötü oldu.
Gerçekten.
Çok kötü.
Bu bir tane Pokemon vardı, ona benzedi sanki.
Hangisi?
Adını bilmediğim Pokemon.
Mantar Pokemon mu?
Ne olabilir?
Karpuz Pokemon mu? Nasıl bir Pokemon'du? Onu çok merak ediyorum. Pokemon, dur. Bu Poketop'a da benzedi hatta. Hiç olmadı ya. Koptu. Biraz başarısızım ama babamdan daha başarılıyım. Babam bu işlerde hiç başarılı değil. Hiç, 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 hiç. İnanamayacaksınız da o kadar başarısız.
Evet Çağan, gerçekten çok başarılısın. Evet, videomuzun adı kısaca FD oldu şu an.
Video çok başarısız. Çok kötü oldu. Ben tekrar yapacağım.
Bu sefer olacak Çağan.
Ne yapacağız?
Olmalı.
O ne? O bir adam mı?
Böyle başlamıştık. Evet. Ben bu adamı yüzdüreceğim.
Eline balon versene, çok güzel olur.
Bence balon kesin kopar.
Zaten balon kopsun. Balon da öyle dans eder.
Hayır baba taştı. Hadi hadi. Adam kalkıyor. Kalktı. Kalktı.
Yataktan kalkan sen gibi.
Evet. Kalktı.
Aa, bacağı koptu.
Mini bacağı var. Mini bacağı var.
Elini kaldırmaya çalışıyor.
Mini bacağı var. Ne?
Yine olmadı.
Buraya ne?
Bulut çiz.
Bulut çizmeyeceğim. Güneş çizeceğim. Ay güneş demiş. Çiçek. Keşke bir sürü renkli tahta kalemim olsaydı. Dur, dur şeyi olmadı.
Tamam. Hadi.
Hadi bakalım. Tutar, tutar, tutar. Çok kenar. Kenarda büyük mü çizdim ya? Aa, oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor. Oluyordu. Tacı bu çok kötü oldu. Oluyordu ama. Bu arkadaşlar son bir kez annem çiziyor.
Başla. Bir bilene danıştık galiba.
Adam. Aa, kalp çiziyorsun sanki. Bu ne? Ha, kelebek.
Evet, bu sefer olsun mu?
Olsun. Benimki olacak. Baba, bunu çizme. Ben adam çizeceğim.
Bence yeterli kalınlıkta ve bu sefer olacak. Suyumuz yeter umarım.
Benimkine de yeter umarım. Umarım bana yeter su.
Suyumuz yetmiyor. Su bitti.
Ya bana gelmedi.
Suyu yavaş yavaş üstüne doğru akıtarak yapacağım.
Tamam, çok iyi fikir. Kopuyor.
Kopma.
Kopma, kopma, kopma. Başarırsın. Başardı. Vallahi güzel bir bulut oldu. Aslında kalbi kırılmış bir bulut oldu.
Yere bağlı bulut oldu. Zemine demir attı.
Aa, ikiye ayrıldı.
Evet, şimdi bunu asıl amacımız videoda bunu ters çevirip 33 yapabilmekti.
Aa, 3. Aa, 33 oldu.
Martı yapmak istemiştik zaten. Evet, başardık.
Nasıl var?
Martı parçalandı.
Başla bakalım.
Hadi bakalım. Böyle. Çok büyük olmadı. Zaten olmaması gerekiyor. Bu kadar kenardan değil canım.
Ya su çok fazla dökemedik Çağan. Yavaş yavaş yapıp kaldırmamız lazımdı. Yine olmadı.
Bu sefer başaracak mıyız Çağan?
Evet, başaracağız. Arkadaşlar bu arada da babam çiziyor. Elden anlamışsınızdır. Çok iyi olacak. Adam çiziyor benim yaptığımdan.
Baba bari göz saç yapsaydın.
Ama çok beklemek gerekiyor, unutma. Anladık biz sonuçta.
Bizimki çözülen adam oldu. Hızlı mı davrandık?
Evet. Ruh oldu. Ruhu kaldı. Bu da ruhu.
Bence bu başardık sayılabilir.
At adam, at adam, at adam oldu. At adam.
Ata biniyor, evet.
Hayır, hayır, altı atmış. Ayakları dört ayaklı at.
Başladık.
Arkadaşlar biz anladık. Bardak seçimimiz yanlışmış. Onu anladık. Ben anlayınca. Bir de çok hızlı döküyormuşuz. Şimdi döküyoruz arkadaşlar suyu. Acaba nasıl olacak? Canlanacak mı? Arkadaşlar bu oluyor. Beklememiz gerekiyor şimdi. Çözüldü. Arkadaşlar babam başardı. Şimdi çok güzel oldu.
Şimdi yüzdürüyoruz. Ne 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 ne. Çağan az önce babam beceremiyor, ben beceriyorum, ben çok iyi yapıyorum falan diyordun ya.
Baba eline kılıç yapsaydım bir de domuz çizseydim. Çok güzel olurdu.
Ne. <laughs>
Arkadaşlar şimdi tekrar yapmak zorundayım. Böyle küçük bir şey çizeceğim. Böyle anten filan çizeyim. Göz. Ağız. Tamam. İfadesiz bir balık oldu. Çok kötü. Çok ifadesiz.
Bu yıldız balığı mı Çağan?
Yıldız balığı evet. İki tane de A tuttu. Tuttu balığım arkadaş. Baba yeter, çok koydum.
Yüzmesi lazım.
Yüzmüyor. Çünkü göz koymasaydım.
Gözü çıktı.
Gözü çıkmadı. Arkadaşlar. Tamam tamam çıkacak.
Evet Çağan, bu videoda ne yaptık?
Bir tahta kalemle bir şeyler çizdik ve onun üstüne su koyduk ve oldu bitti. Defalarca denedik ama başaramadık ama sonra anladık ve başardık.